Evet, merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi size <clears throat> şöyle hemen göstermek istiyoruz. Master'imiz nedir abi? Kimyada master'imiz nedir şimdi bizim? 1200 işte yani leş sayılabilir. Seviyede bir master'imiz var. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Kıyafet burada, bunu da yapıyoruz bir yandan. Bunu da geliştiriyoruz. Sıkıntı yok. Şu takılar beni çok geri bıraktı ya. Gerçekten takılar beni çok geri bıraktı. Neyse şunları basalım abi. Sıkıntı yok. Şimdi biz ne yaptık? Gittik şimdi toplama yaptık. Toplama yaptık da şu 5000'lik şeyimizi tamir edelim. Kimya aletimizi tamir edelim arkadaşlar. Biz şimdi gittik. Seyyah'ta şey topladık. Madencilik yaptık. Seyyah'ta madencilik yaptık ve o madenlerle geldik. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kabataş ve erimiş demir parçası ve berrak sıvı reaktif ve doğa izi. Şimdi bunlarla ne yapıyoruz? Bilen bilir. Bunların birleşiminde ne geldiğini bilen bilir. Peki şimdi nerede? İşte burada. Metal çözücü arkadaşlar. Çok değerli bir 1000 tane mi üretebiliyoruz? Ciddi misin? Yani 4000 tane doğrudur. Tamam, 1000 tane. Başlayalım. Hızlı bir şekilde başlayalım abi. Bunda kimya veriyor muydu? Ha, 1,5 saniyede bu düşürüyor. 1.3. Bak şimdi abi kimya kaç kaç atıyor? 2-2 falan atıyor. Zart atıyor, zırt atıyor. Onu oradan işte şeyin master'ım düşük olduğu için bu kadar az geliyor aslında. Yani bu az. Bu az. Ben size söyleyeyim. Parayı görüyor musunuz arkadaşlar? Pazar fiyatını görüyor musunuz? Yani pazar fiyatı. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Metal çözücüye girdik. Mesela şuraya girdik. Buraya da girdik. 871 tane var. Yani kaçtan satıyorlar? Bakın şöyle yukarıya doğru çıkalım. Ha, buralarını sat. Neyse tamam, doğruymuş fiyatı. Yani çok fazla satan da yok. Ve bu çok fazla işe yarıyor yani. Çoğu şeyde işe yarıyor yani. Hani şöyle göstereyim size.
Şuraya Manos yazalım. Bak şimdi abi bak ben size göstereyim hemen. Bak geliyorsun mesela burada ne yapıyorsun biliyor musun? Manos kolye bak. Bak ne istiyor mesela saf titanyum kristal istiyor. Al. Saf titanyum kristal mi istiyorsun kardeş? Al. Ben sana göstereyim saf titanyum kristal nerede? Geliyorsun buraya. Bak. Buraya seyyah tevazuya. Tevazuda kazıya başlatıyorsun abi. Bak dur, yanlış oldu, pardon, özür dilerim. Şuraya Hilal Tapınağı. Hilal Tapınağı'na geliyorsun abi. Titanyum cevheri burada. Titanyum cevherini buradan alıyorsun kardeş. Bak. Aldın mı? Aldın, nereye geldi? Bak buraya geldi. Bak 1900 tane var. Tamam mı? Bir de sanırsam ben şuradan bir yerden daha çıkartıyordum. Neyse sadece şu an buradan çıkartıyorum sanırım. Aa bak buraya neyimiz gelmiş taşıma. Tamam. Süper. Bunları yapacağız. Şunu biraz şey yapmam lazım. Yeşil. Neyse konuyu kaçırmayalım. Onu anlatırım sonra. Geliyorsun abi buraya. Tamam mı? Bunu alıyorsun. Bu titanyumu neyle şeye çeviriyorsun? Saf titanyum kristale. Tabii ki de metal çözücüyle basit kimya yaptığında bu saf titanyum kristal oluyor. Tamam mı? Büyü parçası zaten herkes biliyor yani nasıl olduğunu. Hadi bilmiyorsun dedik. Hadi tamam. Eyvallah, hadi bilmiyorsun dedik. Al göstereyim. Hadi. Açılır mısın? Tabii. Girdik buraya kardeş. Bak büyü parçasını bilmiyorsun nereden yapıldığını, tamam mı? Gösteriyorum büyü parçasını gösteriyorum. Bak bunları eritiyorsun. Bunlar her slottan düşüyor. Yani çoğu slottan düşüyor yani hani. Baktığın zaman görürsün yani. Her slottan düşüyor. Şöyle göstereyim bak ben sana bak. Açtık. Bak görüyor musun? Bak burada düşüyor mesela. Nerede? Akman'da düşüyor mesela. Bak her yerde bak. Bak her yerde var. Her yerde var. Görüyor musun? İşte bak buraya girdik mesela. Bak. Her yerde yok. Her yerde düşmüyor tabii ki de. Öyle her bende her yerde düşmez bazı şeyler. Bunu kendin arayıp bulacaksın artık yani. Döndüğün slotlara bakacaksın. Kontrol edeceksin. İşte onu düşürdükten sonra beyaz büyülü parça yapıyorsun. Büyülü parçayı da yaptın mı? Yaptın değil mi? Bu zaten markette satılıyor. Bu zaten markette çok ucuz. Acayip ucuz bir şey. Tamam mı? Zaman tozuna geldik değil mi bir tek? Zaman tozunu da ne yapıyorsun? Bak bende ne kadar zaman tozu varmış. Bakalım, ben merak ettim şu anda. Bak, zaman tozu. 34.838 tane var. Çünkü bu yan sayılabilecek bir şey mesela. Buraya mesela çinko cevheri, demir cevherini falan bırakmışım. Mesela bak zaman tozu veriyor ve platinyum cevheri, bak bir de bu veriyor. Bak arkadaşlar. Bak bu sıkıntı. Bak harbiden şu anda bak ben size platinyum dedim değil mi? Evet. Platinyum nerede arkadaşlar? Yani nasıl bir platinyum muhabbeti anlamadım ben, bir dakika. Ha, platinyum tamam. Platinyum bu. Bu neydi? Titanyum. Ha, tamam, platinyum, titanyum. Okey. Yani yan şeyleriniz, işçileriniz arkadaşlar hiç durmasın. Her yerde çalışsın abi işçileriniz, bak bak. Görüyorsun değil mi? Bak ben nerelere ne şekilde bağlamışım. Bak bu buradan çıkıyor geliyor, böyle gidiyor buraya, bu geliyor. Ha, bu buradan birleşmiyor. Bir dakika dur. Abi bu işte sıkıntı var, bir dakika. Ha, şurayı birleştirmeyi unutmuşum ya. Tamam. Birleştirelim orayı, sıkıntı yok. Böyle yapınca daha net görülüyor şu anda. Abi bir dakika arkadaşlar, yok sıkıntı yok. Tamam, bu buradan geliyor. Bak buradan geliyor böyle burayı birleştiriyor. Buraları alıyor. Burada bak köknar kerestede işçiler var. İşte mitril var. Bak mitril de çok değerli bir şeydir. Bak mitril yine aynı şekilde bak nok cevheri var. Yine nok cevheri burada. Nok cevherini birazdan anlatacağım. Onu unutmayalım. Sadece bağlantısı olmayan tek yer burası. Bak buradan geliyor, buradan birleşiyor. Buradan değil de buradan birleşiyor. Buradan gidiyor bak buralara falan filan alıyor. Burada da bir sürü işte sedir kereste falan filan kökler mökler var. Buradan geliyor. Kalpeyon'a bağlanıyor. Kalpeyon'a bağlanmıyor tabii ki de. Kalpeyon orada kendi Eperi'ye falan bağlanıyor ama bu geliyor Keplan üzerinden. Keplan üzerinden geliyor, vuruyor buralara bak. Buralarda bir sürü hep bunlar zaman tozu. Bak buradan geliyor bak. Bak görüyor musun mesela? Bak al. Bak Valencia'dan bak geliyor. Bunlar hep katkı puanlarıyla yapılmış şeyler. Bunlar hepsinde işçiler çalışıyor. Bu şekilde büyük bir işçi ordusu kuracaksınız. Hızlı bir şekilde. Bu tozlarla uğraşmayacaksınız. Tozlar zaten, yani tozların oradan geliyor olması lazım. Ondan sonra <clears throat> tozların oradan geliyor olması lazım. Neyse, onu o şekilde anlattığımıza göre size şunu anlatayım. Ben bir de aynı zamanda şunlar çerçöp, bunlara fazla bakmayın arkadaşlar. Kalpe odun sandığı. Tamam, çok iyi bir para bırakır yani. Çok iyi para bırakmıyor, para bırakır yani. Sıkıntı yok. İşte bir yandan yapıyor yani, bir yandan çalışıyor yani. Az değil, büyük ihtimalle 6-7 TL'ye yakın para bundan gelen para. Yani işte bunlardan gelen para, sandıklardan.
Şimdi yeşim çok basit. Bak yeşim nerede biliyor musun? Yeşim size hemen göstereyim. Yeşim nerede? Al yeşim burada abi. İşte bunun sebebi bu. Buraya bağlayacak kadar katkım yok. Şuraya geçecek. Çünkü çok 3-3 falan istiyor bunlar. Bunlar biraz fazla istiyor. Bak buraya geliyorsun. Kaba yeşim var bak burada. Ben kaba yeşimde çalıştırıyorum. Kaba yeşim işte ısıtıyorsun falan filan. Yeşim yapıyorsun. Yeşim yaptın mı? Yaptım. Bu bir de aynı zamanda ne istiyor biliyor musun? Bak. İnelim. Yeşim ve nok külçe istiyor. Nok külçede de bizim şu anda hali hazırda bir dedik şurada var. Ama buradaki nokta çalışmıyor. Buraya da koyacağım. Bak mitril ve çinko. Buraya da bir tane koymam lazım. Seri bir şekilde koymam lazım hem de. Bak. Bak geldik. Nok cevheri ve yarık tozu. Nok cevheri ve toprak tozu. Bak buradan bu nok cevherlerini alıp işlemem lazım. Ve oradaki sandık üretimini ateşlemem lazım. Orada bir unutmuşuz onu yapmayı unutmuşuz. Pasif. Bunlar hep pasif gelir. Yani oyunda aktif olduğunu sürece yani gece mesela karakterinizi atıyorum ata bırakırsın. Atıyorum şeye bırakırsın. İşte balığa bırakırsın. Atıyorum işlemeye bırakırsın. Bunlar yani sabaha kadar yapılabilen life skill'ler. Yani uzun süreli yapılabilen bilgisayar açık olduğu sürece. O sırada sandığınız bir yandan tık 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 yapılır. O da size bir ek gelir olur. İleride hem level yükseltirsiniz. Bak mesela benim ticaret mesela çok yüksek değil. Usta 12 mesela. Ne olacak? Bunu parasına bakmayacağım aslında. Yani parasına bakmamam gerekiyor. Parasına bakmayacağım, gideceğim. Şey yapacağım. Bunu yükselteceğim mesela ileride ticaretime belki buff gelecek. Ticarete neden buff gelecek? Bir de benim beklentim doğrultusunda sorarsanız aktif ticaret geleceğini düşünüyorum. Harita çok büyüyecek. Bak arkadaşlar buralar falan açılacak. İleride burası açılacak. Yani ondan sonra bu bir de bayağı bir açılacak yani gibime geliyor benim. Şöyle falan gidecek gibi yani hani. Tamam eyvallah şimdi zaten şurada görünüyor ama işte buralardan yani başlayıp böyle bir ticaret geleceğini düşünüyorum. O yüzden masterisini mümkün mertebe arttırıp işte ustalığını geliştirip ticarete önem veriyorum yani. Çünkü bu oyunda gerçekten şu anda yeni gelen MMO'lara bakın. Hep böyle bir ticaret bilmem işte kervanlarla ticaret bilmem fillerle büyük kervanlar işte develerle atlarla büyük kervanlar kurup böyle bir ticaret yolda işte o ticaretlere saldırı ticaret filolarıyla işte o kervanlara saldırırlar falan filan. Hep bunun üzerine yani bir ticarete üzerine PvP'ler böyle büyük klan savaşları falan mesela büyük klanların Böyle işte büyük ticaretler sonucu büyük gelirler elde ettiği falan mekaniklerde geliyor yeni oyunlar. Bence BDO da buna uyum sağlayacak bir yerde. Ticareti o şekilde geçecek. Şimdi garip bir ticaret yaptılar mesela şimdi şuraya. Ben bunu hiç anlamıyorum. Yapıyorum ama ne olduğunu anlayamadım daha hala. Yani bunlar ne olacak yani şimdi? Dinlemedim de hiç şeylerini. Odaklanmadım yani. Bu ilk geldiği zaman bu yamayla falan dikkat etmedim. Hiçbir şeye dikkat etmedim. Şu anda burada bir şeyler gelişiyor ama yani neyin ne şekilde geliştiğini hiç anlamıyorum. Aha geliyorum mesela şimdi şuraya. Seçili işçi yok. Bir tane işçi varmış. Mesela burada ne üretebiliyormuşuz? Ha mesela şu ne istiyor? 200 bilmem işte ya ipek, saman, balya falan filan istiyor. Al. Al hadi. Ah, işe başla. Yani bunu yaptırayım ne yapayım yani bilmiyorum. Neyi ne şekilde üreteceğimi falan hiç bilmiyorum. Mesela şu şunu üretiyor, bu bunu üretiyor, bu bunu, bu bunu. Kafalarına göre bir şey değiştiriyorlar bir de sürekli. Bilmiyorum. O yüzden onunla pek odaklanmıyorum ama böyle bir ticaret yok yani. Onları herhalde ticaret eşyası olarak satabiliyorsun. Anladığım kadarıyla al. Gerideki mesela. Ha, ticaret eşyası. Bunu alıyorsun büyük ihtimal. Çok uzak bir yere satıyorsun yine. Anladığım kadarıyla ama bunlarla olacak işler değil yani. Şunun parasına bakar mısın? Çok düşük. Bak bundan 39 tane var mesela. 219 gümüş veriyor. 39 tane var. Hiç bir de 39 tane var bak şimdi. Bir de şuna bakalım. Gel abi. Gel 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 gel. Girdik. Bak şimdi kardeş. 200 600 tane var. Ve belki yani 10 günden beri falan çok yoğun işim vardı. 10 günden beri bakmıyorum. Hani çalışmamış halleri yani bunlar. Hiç çalışmadıkları halde. Al 197. Bunu al. Şimdi bunu burada getireceğim. Bir de pazarlık yapacağım. İki katına çıkacak. Oldu sana 400. Ve 4200 tane var ve net bir şekilde üretildiğini her zaman biliyorum. Her zaman üretiliyor. Durmak yok. Bak al. Duruyor mu? Durmuyor. Bak 700 tane daha var mesela. Bak burada şu huş kontraplak bittiği zaman o da bitecek. Ne olacak? Huş kontraplağı benim destek yapmam lazım. Normalde 2, 2K gümüş. Yani çok değil. 2K gümüş. Yani 2K gümüşü işte burada da var. İşte burada da var. Tamam mı? Yani bunları işte hesabını yapacaksın abi. İşte benim 21 bin tane gümüşüm var. İşte 3K'dan. İşte bilmem kaç tane kontrapit köknarım var. Bilmem kaç tane huşum var. Bunları abi toplayacaksın. Tamam mı? Bununla bundan kazandığım paraya denkse Matematiğini kendin yapacaksın ama ne kadar hani kafa kafaya bile olsa ben yine gider ticaret yaparım. Niye ticaret yaparım? Şu şekilde ticaret yaparım. Çünkü ticaret level'ımın gelişmesini istiyorum. O yüzden. Metal çözücümüz bu kadar oldu. Ben bunu yapmaya devam edeceğim. Hani size ufak bir bilgi vermek için bunu anlatıyorum. Mesela gittim ben seyyahta kastım, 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 topladım, işte life yaptım. Bana ne gibi bir getirisi olacak diyorsun. Değil mi mesela? İşte life skill'in muhabbeti bu. Biraz yavaş oluyor, yavaş gelişiyor ve şu şekilde çok fazla şey istiyor senden. Hani sen biraz da oyuna hakim olman lazım. Mesela bu bağlantı noktalarını falan filan geliştirmen lazım. Diğer şeyleri yapman lazım. Mesela katkı kasman lazım. Sen diyeceksin ki kardeşim sen bunları bana anlatıyorsun ama benim katkım yok ki. Ben katkı kasamıyorum zaten diyorsun değil mi? Abi katkı kasmak istiyorsan direkt çiftçilik. Çiftçiliğe yapıştır. Çiftçilikle bak inanılmaz katkı kasıyorsun. İnanılmaz katkı kasıyorsun. Hani şu şekilde inanılmaz kasıyorsun derken inanılmaz başlangıç aşamasında inanılmaz kasıyorsun. Sana ne veriyor mesela? Aha bu gül pembe yaprak veriyor. Al güzel bir katalizör. Ondan sonra mesela bunları yapıyorsun. Biliyorsun bunları veriyorsun. Gidip hemen bunları verip mesela berrak sıvı reaktif almayacaksın. Katkı puanı exp alacaksın. Kimya exp alacaksın %30. Otomatik olarak. Ne oldu? Ondan sonra senin katkı puanıyla sen şu toz bulma işini bir kere kafandan siliyorsun. Toz boz aramıyorsun. Tamam mı kardeşim? Toz aramıyorsun işte, iz aramıyorsun. Ondan sonra işte berrak sıvı reaktifini zaten yapacaksın. Al. Mesela bak berrak sıvı reaktifini istiyor. Gel bakalım hadi. Berrak. Berrak sıvı reaktif. Ne istiyor? Yabani çimen. Yabani çimen değil mi? Bak bak şimdi. Saf su, saf su. Ya bak saf su kanka bak. Hemen ben sana gösteriyorum şimdi. Ya çıkar mısın? Bak saf su. Saf su nerede mesela değil mi? Bak ben sana hemen göstereyim. Al sana saf su. Bak. Hem saf su çıkıyor hem çamurlu su. Çamurlu suyu süzüyorsun. Bak. Kaç tane var abi saf su? 1000 tane var. 13.000 tane de bu var. Bu da nereden baksan 2000 tane falan saf su yapar. Yine kendine aynı şekilde saf su da yapabilirsin. Yani saf su yaparsın. Her türlü yaparsın. Tamam mı? Ondan sonra berrak sıvı reaktifi yaptım. Berrak ne istiyor mesela? Gel. Berrak. Gün batımı bitkisi yani bak abi yaban çimen ve gün batımı. Bak gün batımı bitkisi. Bak gümüş eşelya. Gümüş eşelya aç aç. Gün batımı bitkisi nerede? Buralarda bir yerde olması lazım.
Neyse işte gün batımı bitkiler her yerde var zaten. Sıkıntı o değil. Al bak ben sana. Satın al. Yabani yaz. Bak yabani çimen. Bak yabani çimen. Bak 6K bak. Girdin mi kanka buraya? Bak şimdi. Al. 2000 tane yazdım bak. 12. 12K. 12M. Bak 12M para. Hiç değil. Alayım hatta al. Ben yaparım çünkü berrak sıvırak ben yaparım yani. Oyun veriyor zaten bu parayı 2 günde mi bir günde mi ne? Oyun veriyor yani. Al, aldık. Gel aç. Çek. Üstüne çek hatta. Yok üstüne çek dur. Yani demek istediğim bu. Bu şekilde. Yani bunlar çok ucuz bir şekilde. Yani sen şu anda bak. Bak şimdi. Hemen bir hesap yapalım. Aç abi hesap makinesini. Bak dur şimdi. Matematiğim fazla iyi değil. 1100 çarpı 500 eşittir. Abi 500'den para yaptı şu anda biliyor musun? 2 dakikada 500'den para yaptı. Ben bundan 2000 tane yapsam 1 T para yapar. Bak 1 T para yapar. Satın al. Bak. Bak, metal çözücü. Gir abi metal çözücüye. Tamam mı? Gel. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun parayı? Ve ben daha 5000 tane yapacağım biliyor musun? 2,5 T para. 2,5 T para. 4000 tane kastım. Benim 10.000 tane orada kastığımda benim 10.000 tane şeyim vardı. Kabataşım vardı. 4000 tanesi şu an burada gitti. Bir tane de iki tane, 2000 tane burada var. Yani ben nerede baksan 750 M'e yakın para kasıyorum. Bir sefer enerjiyle 750 M'e yakın para kasıyorum. İyi değil mi? Bence çok iyi. Ve gün içerisinde yani enerjinizi yenileyerek sürekli bir kere daha gelip bunu bir kere daha ondan sonra tekrardan gelip başka life skill'lerle destekleyerek ilerletebilirsiniz yani her türlü. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Umarım yararlı olmuştur. Beğenip takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.